Günaydın arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, ben Merve ve kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı sabahlar diliyorum. Biz kalktık, Fırat işe geçecek şimdi, öğlenci. Yani şu Fırat'ın öğlenci bitince o kadar sevineceğim ki 2-3 ayımız kaldı, sonra tek vadeli işe geçiyor. Yani tek saatli işe.
Ve Ayşe bitmiş.
Akü mü bitmiş? Yo, o açık olduğunu söylüyor. Buraya koyalım, bekle. Hı. Bak böyle daha iyi. Ensar'la şu an öğlen yemeği yiyor. Birazdan yatacak. Babamız da işe gidecek. Bugün günlerden pazar bu arada. Şöyle birden hadi dedim videoyu açayım. Bugün Ensar'la yalnızız. Baştan sona her şeyimizi çekeyim. Bir sabah rutini yapalım. Artık öğlen rutini oldu ama ben daha ayılamadım bu arada. Yeni ayılıyorum. Bir çay içeriz. Bir mutfağı bir toparlayacağız. Kahvaltı yaptık. Arkası daha komple duruyor. Sonra işte bir dışarı çıkarız, Ensar'la oynarız, değil mi? Yemeğimizi bugün Fırat yaptı bu arada. Pilav ve böyle sebzeli et kavurmuş. Yanına da karabiber sosu yapmış. Aferin sana. Ensar da sossuz yiyor. Normal işte biber, mantar, havuç, et sote gibi yani. Onunla pilav yediriyorum ona. Karabiber sosu belki bir tık acı gelir diye. Onun haricinde biz neler yapıyoruz bu aralar?
Anne bu acı bu ne?
Tamam, onu vermeyeyim. Havuç vereyim sana, bir de mantar. İki gündür arkadaşlarımla dışarı çıkıyorum.
Anne dişimi.
Dişini ava yaptın. Kıyamam. Hemen geçsin.
Bunu verme.
Dışarılardayız. Doğum günü kutluyoruz. Kız kıza buluştuk arkadaşımın evinde. Gece 2-3'ten önce eve gelmeyip yatmıyorum. O nedenle 2 gün üst üste birazcık böyle zorladı beni, ne yalan söyleyeyim. Sabah da erkenden kalkınca Ensar'dan dolayı böyle sersem gibiyim 2 gündür. Neyse, halledeceğiz yani.
Bu da şişimi
Ne yapalım?
Bu da şişimi alarak.
Bir daha dişini ava yaptın. Dikkat et canım. Onun haricinde biliyorsunuz Ensar bezi bıraktı. Ensar, sen bez takıyor musun?
Ne?
Hayır, Ensar hiç bez takmıyor. Sen kocaman mı oldun? Çok şükür çok güzel ve çok kolay bıraktık.
Zaman.
Emzik olsun, bez olsun. Her zaman böyle hazır oldu. Zamanı bekledim ve ondan sonra bıraktık. Hatta dün arkadaşlarım diyor ki o kadar çok güldüm ki, haklılar çünkü yani. Merve aslında Ensar her şeye çok fazla hazır şimdiye kadar. Uyku olur, emzik olur, tuvalet olur. Ama ben hiçbir zaman hazır değildim. Her zaman daha küçük, daha küçük, daha yapmayalım. Her şeyin o nedenle böyle bir eğitimini gördüm. <laughs> Yani kendimi herhalde hiçbir zaman hazır hissetmedim. Bilmiyorum yani, ben biraz böyle Yapamadık yani. Ondan sonra da neye başladıysam çok şükür ağlamasız, bağırmasız, direncini böyle göstermeden çok şükür her şey tıkırında ilerledi. Emzik olsun hemen 2-3 güne bıraktı.
Nein.
Hiç ağlamadan onu severek bıraktı.
Sonra yiyeceğim.
Doydun mu?
Sonra doydum.
Bir tane daha et yer misin? Hadi onu ye. Uyku eğitimi olsun hiç ağlatmadan normal bir şekilde alıştırarak öğrettik. Ve nasıl diyeyim sizlere, tuvalette aynı şekildeydi. Gerçekten her şeyde çok hazırmış yani, onu fark ettim. Kendim hazır değilmişim. Olsun, umarım bu süreçler her zaman böyle ilerler. Çünkü bir anneyi aşırı çok sevindiriyor. Geçen oturdum akşam mesela, duygusallaştım resmen. Ya bu çocuk ne zaman büyüdü de bezi bırakıyordu diye. Onun üstüne de mesela ilk eve girdiğimiz videoyu gördüm. Annem işte böyle Ensar'ı alıyor. Ya ne kadar küçük o, bu bir kırkı çıksın da el avuca gelir falan. O videoyu izledik mesela. Yani değişik ya, gerçekten bıraktı yani. Hem emzik hem bez onun böyle büyüdüğünü gösteriyor bence artık. Çok şükür de çok güzel konuşuyor. Her şey güzel ilerliyor yani. Öyle arkadaşlar, birazcık başta sohbet ettik. Şimdi ama artık bence bir günümüze başlayabiliriz. Ben bir tık daha bir ayılınca daha iyi olacağım ve daha iyi kendime geleceğim. Bu arada size hemen bir kısa doğum günü hediyemi göstereyim. Kolye bir de bileklik. Annemgil bileklik, Fırat da kolyesini aldı sağ olsun. Kendim bir tık beğendim. Fırat aslında bir set takımı almıştı Swarovski'den. Ben ama açıkçası onu pek beğenmedim arkadaşlar. Böyle üstünde yani nazar boncuğu şekliydi ama tam da değildi. Onu pek beğenmediğim için de onu geri yollattırdım. Geldi mi çişin? Hadi. Arkadaşlar bakın dün takmıştım bu arada, kızlarla dışarı çıkmıştık. Ama şimdi şöyle göstermek için geri şeyine taktım. Bu Swarovski'nin bu arada o kadar beğendim ve o kadar güzel ki bunu işte kendim seçtim öbürünü pek beğenmeyince. Ve bunun aynı şekilde bilekliğini de aldım. Galiba yüzüğü ve küpeleri de vardı ama onlara pek gerek duymadım. Şöyle bir bilekliği de var. Bakın şöyle üstümde göstereyim. Çok güzel yani, gerçekten ben çok beğendim. Bunu beğendim, sağ olsun bunu aldılar. İyi ki de aldırmışım. <laughs> Neyse arkadaşlar. Şimdi ben bir yatak odamı toplayayım. Sonra bir yatak odasını süpürelim. Sonra bir Ensar'ı öğlen uykusuna yatırdıktan sonra da bir cilt bakımı yaparız. Cilt bakım, bakın buralarımda hep böyle sivilceler falan çıktı. Geceleri o kadar uykulu oluyorum ki fazla cildimi temizlemiyorum. O nedenle böyle şeyler çıkıyor zaten.
Evet arkadaşlar, cilt bakımıma geçtim. Ensar'ı yatırdım. O nedenle bir tık sessiz konuşuyorum. Şimdi yüzümdeki tüyleri nasıl alıyorum derseniz bakın bu Braun'un yüz tüyü alma makinesi var. Bununla alıyorum. Kesinlikle acıtmıyor. Sonradan deriyi de tahriş etmiyor. Çok hafif, çok güzel oluyor. Günlük kullanım için de süper. Haftada bir uyguluyorum ben. Yüzünüzdeki tüylere çoğaltma falan kesinlikle olmuyor bu arada. Bakıp ve kullanabilirsiniz. Dişlerimi fırçaladım. Yüzümü de şu CeraVe'nin yüz sabunuyla tekrardan bir yıkadım. Bunu kullandıktan sonra cildimin böyle tertemiz olduğunu hissediyorum. O nedenle bunu kullanmasını çok fazla seviyorum. Şimdi hemen diş aralarımı, diş etlerim arasını temizleyeceğim. Gelelim şu anlık bu aralar kullandığım şu CeraVe'nin setine. Benim cildim bir tık kuru olduğu için kuru olan ciltler için de aldım. Çok az serumunu uyguluyorum. Hyaluronsäure oluyordu galiba bu. Aynen öyle. Bu tekrardan böyle bir cildiniz kuruluk yapıyorsa, pul pul oluyorsa, dökülmeye çok dayanıklıysa hemen cildiniz, o zaman kesinlikle alttan böyle bir serum uygulayın. Yumuşacık yapıyor. Üstüne de hem güneş koruyuculu güneş kremi, günlük kullandığım nemlendiricim Facial Mo, yani ismini söylemeye gerek yok. Şöyle göstereyim. Ekran görüntüsü alın. Bunun bir de bende gece olanı var. Gece içini özel ayrı kullanıyorum. Çok kolay dağılıyor. Kesinlikle böyle hani bazen çok sürerseniz de sonra böyle kremler toparlanıp gelir ya, deri gibi, soyulma gibi, öyle bir şey vermiyor. Yumuşacık, ciltte böyle pasparlak oturuyor. Bugün makyaj yapmayacağım. Evdeyiz çünkü. Gerçekten şu an nasılsam öyle çıkmayı düşünüyorum. Eğer çıkacak olursam CeraVe'nin gözaltı, göz çevre kremini de uyguluyorum. Bunu arkadaşlar bakın görüyor musunuz? O kadar az ki varla yok arası yeterli oluyor. Zaten göz çevre kremini fazla kullanmamak lazım. Şöyle varla yok arası. Şurası çok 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 az oldu.
Tamamdır. Son olarak da görümcem Rituals'ın bana şeyini almış. Dudak rujunu, dudak kalemini, labellosunu. O kadar güzel ki. Bakın. Çok hafif varla yok arası renk veriyor. Ama ben hiç labello kullanmam. Bu olalı resmen labello kullanıyorum. Bunu da çok fazla beğendim. Bu benim sabah rutinim. En hızlısından şöyle bir rutin yaptık. Aç. Bırak topunu.
Afiyet olsun.
Evet. Ensar'ın en sevdiği.
Şimdi gol atacağız.
Gel buraya önce bir.
Şimdi açta
Gel. Çişin var mı?
Emre kakaonis.
Yok. Tamam. Tamam.
Fotoğraf tutuyor. Alabilirsin, tentelebilirsin, hiçbir şey alabilirsin. Tamam.
Öyle. Tamam.
Tak. Ne hiçbir şey eleme bana.
Gözlüklen çanta. Arkadaşlar hazırlandık. Ensar'la birazcık ben de uzanmışım bu arada, sonradan uyandı. Biraz böyle mızmızlandı, tam uyku yetmemişti yani. Sonra yanına uzandım. Daha doğrusu Ensar'ı aldım. Benim yatağa geçtik. Şöyle bir yorganın üstüne uzanmışız. Orada tekrar bir yarım saat uyumuşuz. Sonra fit bir şekilde uyandı. Şimdi de dondurma yemeye gidiyoruz. Tuvaleti olduğunu söylüyor. Bir yaklaşık 10 kere de oturduk ama yapmadı.
Nerede? Ne beyaz ama topunun dışarıda.
Tamam. Çişini yapıyor ama büyük tuvaletin şu anlık yapmadı. Sürekli geldiğini düşünüyor ya da geliyor ama yapmıyor. Anlayamadım yani. Şimdi de çıkıyoruz. Dışarıda gelirse ne yapacağız hiçbir fikrim yok. Yanıma bez falan alayım. Böyle oturtup artık bezin içine yaptırıp bezi atarım diye düşündüm. Bakacağız yani. Bunları da işte öğrenmem lazım. Dışarıda tuvaleti gelirse nasıl yapacağız, ne yapacağız diyerek. Bunları da tabii ki de öğreneceğiz. Böyle günlerde çünkü başımıza gelecek. Ensar hadi ayakkabılarını giy çıkalım. Ben de senin çantanı alayım. Ne olur ne olmaz. Şimdi şöyle bir tane bez alıyorum yanıma. Bağlamayacağım ama açıp belki tuvalete gelirse diye ne olur ne olmaz. Yine buralarda olacağız ama bir parka falan gideriz dedim. Bir de şöyle bakın küçük boy ıslak mendil var. Bunu da alacağım yanıma.
Çıkarsana.
Çıkardık. Gel bakalım.
Bu şey yaptım ama.
Nereye attın?
Bu da adam alsın bunu.
<laughs> Arkadaşlar at hadi bana. Ben de sana atayım. Biz dondurmamızı falan yedik. Orada çekmeyi unutmuşum açıkçası. Çünkü o kadar kalabalıktı ki resmen bir 10-15 dakika sıra falan bekledik.
Bunlar burada.
Hadi bir daha.
Ben
Çilekli aldık, yoğurtlu aldık. Yani beyaz dondurma, bir de pembe dondurma aldık. Ne oldu?
bak şuraya gideceğim.
Şuve giyeceksin. Tamam, gel ayakkabı giyelim. Şimdi de birazcık burada oynuyoruz. Mekanda online'ız yani. Her zamanki parkımızda ve kimseler yok. Ama ilk geldiğimizde birazcık kalabalıktı. Dondurmacıdan çıkanlar buraya gelmiş. Şimdi de işte şimdi de top oynuyoruz. Allah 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 Allah. Birazdan eve geçeceğiz. Ensar'ın elini yüzünü ayaklarını yıkarım. Daha dün duş aldı. O nedenle yıkamayacağım. Duşa sokmayacağım. Ama yine böyle yarım bir duşa kadar girmiş bir şekil olur. Ensar gidelim mi artık?
Ben bakacağım.
Hadi sonra gel. Hem saçını fönleyelim hem de bir kulaklarını temizleyelim. Bayağıdır temizlemedik. Kirlenmiş olabilir. Önce kulak yapalım. Gel kucağıma.
Ama önce sen bu.
Önce fön mü?
Önce sen.
Ama ıslakken kulağını temizlemek daha iyi. Gel.
Ne?
Koy.
Bu ne?
Tarak.
Bunu nerede verdin?
Bir zaman kulak temizlemez. Ha bak. Normal çok pis oldu. Bunu atacağız. Şimdi bir de öbür kulağını. Dön bakalım burası.
Daha fazla.
Arkadaşlar biliyorsunuz çocukların kulakları böyle çok derin temizlenmiyor. Sadece şu çıkanları görenleri alıyoruz. Hem kendi doktorumuz hem de eczaneden de kendiniz de alabilirsiniz ya da doktorunuz yazabilir. Şu Audi spreyler var. Bakın ekran görüntüsü alın. Bunu fıslatıyorsunuz. Büyük insanlar da kullanabilir. Fıslattıktan sonra hemen bir 10 saniye masaj yapıp suyunu akıtıyorsunuz. Olduğu gibi kulağının etrafındaki, içindeki yumuşak olan pislikleri su şeklinde akıtıp çıkarıyor. Sert olanları da yumuşatıyor. Gitgide onları da düşürüyor, yani akıtıyor. Çok iyi. Ben bile kullanıyorum. Çok sık kullanılmaması lazım ama mesela biz ayda bir falan kullanıyoruz. Ama haftada bir bile kullanabilirsiniz. Benden size bir öneri olsun. Dur çok açalım. Tara.
Morgen ikimiz yıkanacağız.
Aa, tamam.
Sen bir de ben.
Sadece ayaklarını yıkayacaktık arkadaşlar. Bu aralarda maşallah subhanallah banyo yapmasını aşırı çok seviyor. Annem alıştırmış onu da Türkiye'de. Sağ olsun. Ondan sonra yukarıdan açıyoruz. Kendisi yıkanıyor. Tabii ki de yardım ediyorum ama çok güzel de yıkandı. Kakan mı geldi?
Ne yapıyoruz?
Ops. Şimdi de üstünü giydiriyorum. Mis gibi yıkandı. Yarın da kreşe başlayacak bu arada. Kalk bir tane. Değil mi? Bir hafta kreşe gitmedi Ensar şimdi. Cuma kreşten sonra çünkü biz şeye başlamıştık, tuvalet eğitimine. Tam bir hafta 9 gün oldu. 7, 8, 9, 9 gün oldu. 10. gün yine kreşe gidecek ve bezsiz tabii ki de. Şimdi nasıl yorulduk ama bir de bisikletle gittik arkadaşlar dondurmacıya, parka. Sonra birazcık turladık, dolaştık. Saat şu an 6'ya geliyor. 2 saat sonra yatacak zaten. 7.30-8 arası yatırıyorum çünkü yarın da kreşe gidecek.
Aç.
Hadi bakalım açalım. Birazcık şimdi bir televizyon bakmak istedi. Ben de o arada birazcık bir dinleneyim. Ne oldu bu televizyon? Arkadaşlar bu aralar Fırat'la birkaç planlarımız var. Evle ilgili alakalı aslında. Ensar'ın odasında alt değiştirme olarak kullandığım komodini kaldırmak istiyoruz. Ve bir tık daha böyle bir boş olsun diye dedik. Çünkü bir kale falan almak istiyorum Ensar'a. Futbol aşırı çok seviyor. Bahçemizde yok, balkonda da oynanmayacak yani. Top dışarı falan düşüyor. O nedenle odaya falan bir kale male, oyuncak hani tarzı daha çok yer olsun, daha çok oynasın diye. Ve dolabın içi neredeyse boş, boş boşuna yer kaplıyor. Onu dedik ki <laughs> aşağı indirelim. Aşağı. Onu dedik ki bodrum katına indirelim. Odada değişiklikler bu kadar yani aslında. Çok küçük ufak bir değişiklik olacak. Bununla ilgili ama bir ayrı video yapacağım. O dolabın içini boşaltacağız. Ensar'ın oyuncaklarını tekrardan düzenleyeceğiz. Dolapları tekrardan düzenleyeceğiz. O bir ayrı böyle bir video olsun istedim. Onun haricinde oturma odasında bir değişiklik yapacağız. Aslında bir değil, bayağı bir değişiklik olacak. 5 yıl oldu şimdilik biz. 5 yıl da geçti aslında. Nereden baksanız 5,5 yıl. Oturma odasında böyle oturuyoruz ve gayet de memnunum. Yerimi değiştirmek istemiyorum. Bir ara yeri değiştiriyorduk, tahta falan yaptırıyorduk ama ona daha hazır olmadığımı hissettim. Bir 4-5 yıl daha bir yerimi kullanayım dedim. Beyaz yerimi yani. Onun haricinde Fırat ilk günden beri zaten bu koltukları değiştirmek istiyoruz. Ve bu sefer L koltuk almak istiyor Fırat. Daha rahat böyle, daha çok kendimizi düşünerek artık bir alışveriş yapalım diyor. O nedenle dedik ki L koltuk alalım. Kendimizi bir tık artık bir düşünelim. Uzanalım, televizyon izleyelim. Kış ayı da geliyor. Birazcık daha böyle rahat yapalım.
Ortalığı. O nedenle buraya bir L koltuk alacağız. Koltuklarımı satılığa çıkaracağım yani. Eğer aranızda koltuklarıma talip olan varsa <laughs> hemen yazabilir. Sizlere de söylemiş olabilir. Sizlere de söylemiş olurum. Instagram'dan veya YouTube'dan buradan ulaşabilirsiniz bana. Koltuklarıma talip çıkarsa, ama bu çevreden olsun arkadaşlar. Kargoyla yollayamam çünkü. Adresimi verip yani evden kapıdan teslim olması gerek. Onun haricinde masamdan aşırı çok memnunum. Masalarımı bırakacağım. Belki ayaklarını değiştireceğim ama. Halımı değiştirmek istiyorum oturma odasında. Yemek grubumda da sandalyelerim ben zamanında çok kaliteli ve çok güzel bir yerden almıştım. Herkese çok fazla beğeniyor. Onun için sandalyelerimden vazgeçmek istemiyorum. Ama yeni koltuğu da tekrardan grimsi almak istemiyorum. Bir başka renklere dönmek istiyorum açıkçası. Ama işte sıkıntı olan sandalyelerim o zaman yeni koltukla uyuyacak mı? Güzel durmayacak mı? Onu düşünüyorum çok. Şey sordum, bunları kaplatsam mı diye. Sorun Almanya'da öyle şeyler aşırı çok pahalı. Sandalye firmasını aradık. Konuştuk, ettik, aşırı içime sindi. Çok da güzel yapacaklarını falan söyledi. Ama size bir rakamı söyleyeyim mi? Bir tane sandalyeyi 1500 euroya kaplarız dediler. Yani 8 tane sandalyem var, 12.000 euroya sandalyelerimi kaplayacaklarmış. Şaka gibi değil mi? <laughs> Yani Fırat diyor ki o fiyatı ben araba alırım. Yani Almanya'da böyle bir şeyler imkansız. O nedenle sandalyelerimi bırakacağım. Masalarım deseniz zamanında yine mermer masa almıştık. Çok iyi bir masa yani. Onun için değiştirirsem sadece ayaklarını değiştirmek isterim. O da hani bu kromdan artık vazgeçeyim de bir mata dönelim diye, belki parlaklıklardan vazgeçelim diye. Yani zamanında gerçekten evimi düzerken her yerinden aşırı böyle içime sinerek ve kalitesine bakarak alışveriş yapmıştım. Bunları kıyıp bunları satamıyorum ya da veremiyorum. Çünkü zamanında gerçekten çok fazla para verildi, çok severek alındı ve çok severek her şey hazırlandı. O nedenle hani bazı şeyleri kıyamıyorum. Uygun fiyatlı aldığım şeylere pek acımıyorum, yalan söylemeyeyim yani. Birkaç sene kullandım, tamam parası çıktı, okey değiştirebiliriz diyorum. Mesela televizyon komodini, altındaki bu klasik Ikea'nın dolabı. Fırat dese mesela onu bir değiştirelim. Sıkıntı yok, 5 sene kullandık, 200-300 euroya almıştık. Tamam sıkıntı yok, değiştirelim. Koltuklar aynı şekilde. Koltuklarım bu arada çok pahalı bir koltuk değildi. Kullandık. Hiçbir zararı da yok. Hiçbir yerde bir lekesi yok, kırığı yok, çıkığı yok. Her şey çok güzel. Ama dediğim gibi sandalyelerimi kesinlikle değiştirmeyi düşünmüyorum. Masalarımı aynı şekilde. Sadece Fırat'ın isteği üzere aslında koltukla başlayınca biliyorsunuz biz kadınlar hemen bir ay hemen orayı da değiştirelim, ay hemen orayı da değiştirelim oluyor.
Ama halımı değiştirmeyi düşünüyorum ve koltuğu aynı şekilde. Sıra sıra yapacağız. Bunda acele etmeyeceğim dedim Fırat'a. İstediğin koltuğu alalım, oturalım. Ondan sonra bir bakayım. Nasıl oldu şu an bu renk uyumu, nasıl oturma odasında, ona göre devam edelim. Halımı alayım. Hepsini birden almayalım dedim. Çünkü bir renk kombinine bakmam lazım. Şu sandalyelerimin grisi gerçekten bozuyor. Ama bakın sandalyelerim burada bu arada. Yani My Furniture'dan almıştım zamanında. Halen de satılıyor ve halen de var. O nedenle sürekli takipte kalın. Bol bol güzel videolar artık geliyor. Tam modumu yakaladım. Böyle günlük videolarda sizlerleyim.